Adıyaman Valisi Osman Varol, önceki gün su baskınlarının yaşandığı Vartana Prefabrik konutlarında yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek açıklamada bulundu. Adıyaman'da üç gün boyunca etkili olan yoğun yağış sonrası su baskınlarının yaşandığı konteyner kent ve prefabrik konutlarda bakım ve onarım çalışması sürüyor. Yağışların mevsim normallerinin üzerinde olması ve metrekareye yüz kilogram yağışın düştüğü Adıyaman'da birçok cadde ve sokak su altında kalmış, konteyner ve prefabrik konutlarda su baskınları yaşanmıştı. Adıyaman Valisi Osman Varol, yaşanan olumsuzlukların giderilmesi için yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek ilgililerden bilgi aldı. Muhtarlarla birlikte alanda incelemede bulunan Vali Osman Varol, gazetecilere açıklamada bulundu.
Yazın başından itibaren e, İçişleri Bakanımız Sayın Ali, Ali Yerlikaya'nın talimatlarıyla e, çok ciddi bir biçimde kış şartlarına hazırlık için geçici barınma merkezlerimizde önemli çalışmalar yürütülüyor. Ee, özellikle taşkın ve yağış riski olan geçici barınma merkezlerimizin e, önemli bir çalışmayla tespitleri yapıldı. Bu tespitlerin ardından e, büyük ölçekte D S İ'nin e, yerelde özel idare veya belediyelerimizin imkanlarıyla e, bununla ilgili gerekli tedbirler alındı. E, bunun yanında özellikle e, Adıyaman'da, Adıyaman genelinde e, geçici barınma merkezlerimizde toplam yirmi beş bin ünitemiz var. Yani prefabrik artı konteyner olarak. E, Bunların yaklaşık konteynerlerin yirmi iki bin konteynerin e, çatılarına e, brandalar kapladık. E, Bunun da çok olumlu sonuçlarını gördük. Yine kırsalda e, vatandaşlarımıza dağıttığımız kırsal konteynerlarımızdan on iki bin tanesine kılıf şeklinde kış şartlarına uygun e, kaplamalar yaptırdık. Bu kaplamaları vatandaşlarımıza dağıttık. Ee, Özellikle bu geçtiğimiz haftaki yağışta e, hemen hemen bütün geçici barınma merkezlerimize müdahale edebilecek e, sayıda nöbetçi iş makinesi, kamyon ve personel e, sürekli olarak hazırda bulundu. E, Ama aldığınız bütün tedbirlere rağmen bazen çok yoğun e, iklim koşulları oluşabiliyor. Özellikle geçen hafta ilimizde üç gün, cumartesi, pazar ve perşembe günleri çok yoğun, mevsim ortalamalarının çok üzerinde, kat kat üzerinde önemli yağışlar meydana geldi. E, fakat tabii ki o yaz dönemi boyunca alınan e, önemli tedbirler e, sayesinde E, toplam bizim yirmi beş bin civarı geçici barınma ünitemizde bize ulaşan e, yüze yakın bir e, ihbar oldu ve bunlarda da çok küçük sayıda vatandaşımızı tahliye etmek durumunda kaldık. E, ve orada gördüğümüz aksaklıkları da gidermek için e, işte burada gördüğünüz gibi hemen hızlı bir biçimde de reaksiyon gösterip e, çalışmaya başladık. E, bu süreçler, bu çalışmalar hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem İçişleri Bakanımız tarafından yakinen takip ediliyor. Onların talimatlarıyla Büyük motivasyonlarıyla da sahada vatandaşlarımızın mağdur olmaması için bu çalışmaları sürdüreceğiz. Gerekirse çok riskli gördüğümüz alanlarda geçici barınma merkezlerinde kalan vatandaşlarımızın nakline kadar değerlendirmelerde yapabiliriz. Buna imkanımız var, gücümüz var, yeteri sayıda kapasitemiz var. Sürekli olarak çok geniş bir ekiple, geniş bir sayıda arkadaşımızla çalışmalarımızı yoğun bir biçimde sürdürüyoruz.